Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin içinizi ısıtacak nefis bir çorba tarifiyle baş başa bırakıyorum. Sütlü mantar çorbası hazırlıyoruz. Çorbamız için 400 gram mantar kullanıyoruz. 400 gram mantarı ben daha önceden çok kirli oldukları için yıkadım. Şimdi limonlu su hazırlıyorum. Daha fazla kararmaması için, çünkü yıkayıp beklediğinde kararıyor. Limonu, bakın yarım limonu bol suyun içine sıktım. Kabuğunu da içine ekledim ve kenara aldım. Şimdi mantarları küçük parçalar halinde doğrayıp hazırlıyorum. Çorba olacağı için iri parçalar olmasın lütfen. Küçük parçalar halinde doğrayalım. Çok minicik de doğramanıza gerek yok. Mantar piştiğinde çok küçük oluyor, kayboluyor çünkü. Bütün mantarları doğrayıp bu şekilde hazırlayalım. Mantar yıkandığı zaman çok çabucak kararıyor. Hiç bekletmemek gerekiyor. Benim mantarlarım biraz karardı. Hemen limonlu suyun içine doğradıktan sonra koydum ve sudan süzdürüp direkt pişirme işlemine geçeceğim. Bu aşamada 2 diş de sarımsak kullanıyorum. Bakın sarımsakları da küçük doğrayıp hemen hazırlıyorum. Rendeleyerek kullanabilirsiniz sarımsakları veya benim yapmış olduğum gibi küçük doğrayıp da hazırlayabilirsiniz. Çorbamız için tencereye 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Üzerine suyunu süzdürmüş olduğum mantarları ilave ediyorum. Yıkamadım, direkt kevgire süzdürüp aldım. Bunu söylemek istiyorum. Ve yüksek ateşte mantarlar kendi suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyorum. Yüksek ateşte pişirmek önemli. Eğer ki düşük ateşte pişirirseniz çok fazla su bırakacaktır. Bu da lezzetini, tadını bozacaktır. Ne kadar yüksek ateş kullanırsanız o kadar çabuk pişecek. Buna dikkat edelim lütfen. Suyunu salıp çeken mantarlarımız bakın artık hazır. Tamamen suyunu çekti. İçine doğramış olduğum sarımsaklarını ilave ediyorum. Sarımsaklar ile birlikte 1-2 dakika çeviriyorum. Sarımsak aroması böyle güzel sarımsak kokusunu verinceye kadar kavuralım. Ve ununu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı tepeleme un ekliyorum. Unun çiğ kokusu çıkıncaya kadar 2-3 dakika birlikte kavurmaya devam ediyorum.
Unun çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Üzerine 4 su bardağı soğuk su ekliyorum ve hemen karıştırıyorum. Bu aşamada çabuk olmak önemli. Topaklanmalar olmaması için çırpma teli de kullanabilirsiniz. Pürüzsüz olması için. Bakın çırpıcı ile hızlı hızlı karıştırıp çözülmesini sağlıyorum mantarın ve unun. Soğuk su ilave ediyoruz. Bu da önemli bir nokta. Sıcak su eklemiyoruz. Sıcak su ekler isek eğer hemen kıvam almaya başlayacak ve topaklanma daha kolay olacaktır. Soğuk su eklediğinizde topaklanma riski düşük oluyor arkadaşlar. Hızlı hızlı karıştırdığınızda da topaklanma olmuyor. 3 su bardağı suyu ilave ettim ve artık güzelce de karıştırdım. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığında 1 çay kaşığı toz şeker ve 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Baharatlardan sonra 2 su bardağı süt ilave ediyorum. İkinci bardağı da ilave ettim. Karıştırıyorum bakın ve kaynamaya bırakıyorum. Çorbamızın artık kaynayıp kıvam alması gerekiyor. Ve kaynamaya başladı. Artık ocağın altını kısıyorum ve kısık ateşte kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Bu aşamadan sonraki kıvam size kalmış. Çok uzun süre pişirmenize gerek yok. 10-15 dakika kaynatmak yeterli gelecektir. 10-15 dakika kıvamı için. Bakın çok güzel bir kıvamı var. 10-15 dakika kısık ateşte kaynadıktan sonra çorbamıza artık dereotunu ilave ediyorum. Bir tutam kıyılmış dereotu. Dereotu mantar çorbasını biliyorsunuz çok yakışıyor ve çok güzel bir lezzet veriyor. Dereotunu da artık ilave ettim ve bir taşım kaynatıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra çorbamız hazır.
Çorbanın üzerine yağını hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Tereyağı eritip kızdırıyorum. Biraz böyle kızması gerekiyor. Daha güzel bir lezzet veriyor. Ve içine 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bakın yağımız da hazır. Çok fazla artık ocakta tutmamıza gerek yok. Çorbamız da çok güzel pişti. Şöyle kıvamını gösteriyorum. Yumuşak içimli sütlü mantar çorbası afiyetle içmeye hazır. Hemen servisini yapıyorum. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Nefis bir kıvamı var. Çorbayı kaseye aldıktan sonra üzerine tereyağını gezdiriyorum. Bir tutam da dereotunu koyup servis yapıyorum. Afiyetle içmeye hazır. Enfes bir sütlü mantar çorbası hazırladık bugün sizler ile birlikte. İçimi yumuşak, lezzetli, tam ölçülü nefis bir çorba tarifi. Mutlaka denemenizi öneririm. Biz afiyetle içtik, çok sevdik. Sizler de mantar çorbasını seviyorsanız bir de bu şekilde sütlü denemelisiniz. Çok lezzetli ve güzel oluyor. Maliyeti düşük güzel bir çorba. Kremalı çorbaların dışında çok güzel bir çorba oluyor. Tereyağını piyaz yaparken de kullanabilirsiniz. Üzerine eklemeden afiyetle ikram edebilirsiniz veya benim yapmış olduğum gibi üzerine böyle biberli olarak da hazırlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Direkt tencerenize de ilave edebilirsiniz. Şöyle kıvamını gösteriyorum ve videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.